7 aylık takip sonrası uyuşturucu tacirleri kıskıvrak yakalandı. Kökünü kurutma operasyonlarının 51.si için adres Erzurum'du. 7 ay süren teknik takibin ardından kökünü kurutma operasyonu için Erzurum'da düğmeye basıldı. Türkiye genelinde 51.si düzenlenen operasyon saat 04'te başladı. Uyuşturucu madde ticareti yaptığı iddia edilen 105 şüpheli için gözaltı kararı verildi. 846 personel, bir hava aracı ve 10 narkotik dedektör köpeğinin katıldığı operasyonda 123 adrese baskın düzenlendi. 4 saat süren operasyonda 92 şüpheli gözaltına alındı. Aynı saatlerde Nevşehir'de de kökünü kurutma operasyonu vardı. Kentte 4 ay süren teknik takip sonrası 47 şüpheli hakkında gözaltı kararı çıkarıldı. Şüphelilerin yakalanması için 47 adrese baskın düzenlendi. 123 personel, bir hava aracı ve 5 narkotik dedektör köpeğinin katıldığı operasyonda 41 şüpheli yakalandı. Operasyon saatinde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da Erzurum'daydı.
Bugüne kadar 50.sini gerçekleştirdiğimiz kökünü kurutma operasyonunun 51.sini Erzurum'da, 52.sini ise Nevşehir'de yaptık.
Bakan Soylu, operasyonlara ilişkin açıklamayı Erzurum Emniyet Müdürlüğü'nde yaptı.
Öncelikle ben bu operasyona katılan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum, kutluyorum.
Soylu, 152 şüpheliden 133'ünün yakalandığını söyledi.
Toplam 152 şüpheliden imal, ticaret, satıcısı, organizatörü, toplam 133 şüpheli yakalanmış ve bugün itibariyle adalete teslim edilecektir.
Bakan Soylu, gündem ne olursa olsun uyuşturucuyla mücadeleden taviz verilmeyeceğinin altını çizdi.
Burada uyuşturucu alım satımı yapanlara, bunu imal edenlere, bunu organize edenlere sesleniyorum. Yapmayın. Aynen bugün olduğu gibi, yine afetin en önemli dönemlerinde olduğu gibi geliriz ve affetmeyiz. Mutlaka yakalanacaksınız ve uzun süre hapiste kalacaksınız.